Ebru eminsin değil mi? Gören bilen olmadı.
Yani Ferhat sürekli ikimizi de göz hapsinde tuttu ama Aslı fark etmediğini düşünüyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence de fark etmemiştir. Çünkü zaten eğer fark etse şu an dinleyemiyor olurduk. Ebru, çok teşekkür ederim. Gerçekten müthiş bir iş çıkardın. Ben bir savcı beyi arayayım, bilgi vereyim.
Yiğit.
Efendim? Savcım, operasyon tamam. Bizim ekip işi başardı. Teyidini aldım, dinleyebiliyoruz.
Tamam, çok güzel haber bu.
Bu arada kusura bakmıyorsunuz değil mi? Bilmek istersiniz diye bu saatte rahatsız ettim sizi.
Yo yo, iyi yaptın. Sağ ol.
Peki iyi geceler savcım.
İyi geceler. Söyle Suna. Bir şey söyleyecek gibisin.
Yiğit. Bak Özgür sorup duruyor.
Neyi?
İşte o geçen gün gelen teyze kimdi? O amca kim? Ya kan çekiyor herhalde, ne bileyim. Bak o gün annen gerçekten çok üzgündü. Ne bileyim, sen de bana hiçbir şey anlatmıyorsun, hiçbir şey bilmiyorum. Ama ben bir kadınım ve bir kadının acı çektiğini gerçekten gözlerinden anlarım.
Suna çalışmam lazım benim eğer izin verirsen.
Tabii. Ne demek?
Suna yapma böyle. elli defa söyledim sana. Benim onlarla bir ilgim yok. Hayır ben senin... Ne öyle bir abiyi ne de öyle bir anneyi tanımıyorum ben. Anlaşıldı mı? Bu konuyu da bir daha konuşmak istemiyorum.
Geldim. Ebru, hayırdır?
Aslı'ya ulaşamıyorum.
Gir içeri gir. Bir sakin ol.
Of.
Anlat bakalım ne oldu?
İçimde çok kötü bir his var. Aslı Ferhat bir şey anlamadı dedi ama sabah hastaneye gelecekti. Bekledim bekledim gelen giden yok. Aradım. Ha, kaç defa aradım hatırlamıyorum ama yok.
Aç kapıyı. Aç! Aç kapıyı aç aç! Bas geri bas. Çekilsene kızım ayak altından. Aslı!
Ay.
Aslı!
Aa.
Aslı!
Aa. Nasıl nasıl giriş bu böyle?
Nerede Aslı nerede?
Tamam anne bir dakika. Buyurun komiserim.
Aslı nerede?
Aslı sabah kocasıyla beraber çıktı.
Arama izniniz var mı?
Arama izni mi?
Evet.
Göstereyim arama iznini. Burada ne yazıyor? Cem Çınar. Aslı Çınar'ın abisi. Bu da demek oluyor ki ben kardeşimi istediğim her yerde arayabilirim. Anlaşıldı mı?
Komiserim.
Ha canım.
Aslı Hanım sabah kocasıyla beraber çıktı. Tamam.
Gene görüşeceğiz. Gene görüşeceğiz.
Efendim Abidin.
Ya dayı, bu komiser geldi, Aslı'nın abisi.
E ne yapayım?
Ferhat da sabah çıktılar dedim, o da gitti.
Yani?
Yani işte haberin olsun diye.
Benim haberim var Abidin. Cüneyt'e söylemiştim zaten. Adamlar geldi mi?
Ha ben konuştum Cüneyt'le dayı.
Ben Cüneyt'e söylemiştim zaten Abidin.
Geldiler dayı.
Namık. Geldim, bir şey mi oldu?
Neredesin sen İdil?
İşlerim vardı, bir şey mi oldu?
Başlatma toplantıdan izne. Çekil kardeşim ya.
Efendim giremezsiniz. Namık Bey kusura bakmayın.
İdil Hanım, bize biraz müsaade eder misiniz? Hoş geldiniz komiserim. Buyurun.
Hiç boşuna ümitlenmeyin. Ben size hiç hoş gelmem Namık Bey.
Şu aramızdaki husumeti sonlandırsak artık. Ne de olsa kız aldık senden. Akraba olduk.
Ben size değil kardeşimi, günahımı vermem be.
Onun için biraz geç kaldık galiba. Devir değişti. Şimdiki gençler büyüklerin onayına hiç ihtiyaç duymuyor.
Aslı nerede?
Bilmem. Onlar genç komiserim. Üstelik yeni evliler. Yarın öbür gün telefon açıp biz İtalya'dayız deseler şaşırma.
Kardeşim bana sormadan İtalya'ya, Fransa'ya gitmez.
Sana haber vermeden evlendi ama. Öyle değil mi?
Ensendeyim Namık Bey. Ensendeyim.
Biliyorum. Biliyorum.
Aslı, neredesin sen abicim?
Ya sorma, sabahtan Ferhat'ın bir arkadaşlarının yanına geldik de... telefonu sessizde unutmuşum öyle. Farkında da değilim. Şimdi gördüm kayıp çağrını.
İyi iyi tamam. Sesin de iyi geliyor madem.
İyiyim abicim, iyiyim. Bir yaramazlık yok.
Tamam bana bak. Ebru'yu da arayıp haber ver. Meraktan öldü kız.
Bence onu sen ara. Hem bahane olur.
Ne bahanesiymiş o?
Görüşürüz abi.
Alo. Alo Aslı. Allah Allah, ne ara fark ettin, ne ara anladın. Abisinin kardeşi işte ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.